Brawl Stars bilgi yarışmasının 18. bölümüyle daha karşınızdayım. Çok fazla özlediğinizi biliyorum. Bu hasret bugün sona eriyor ve bugüne özel bir etkinlikle geliyorum. Herkes Brawl Pass Plus ister değil mi? O zaman bu videoyu hype tablosunda birinci sıraya sokalım. Eğer bunu başarırsak bir sonraki videoda sizlerden birine Brawl Pass Plus vereceğim. Ve bunu bu şekilde her videoda yapmayı düşünüyorum. Yapmanız gereken tek şey, bu videoya bir tane like attıktan sonra aşağıda hype puanı ver diye bir şey çıkıyor. Günde 3 defaya kadar verebiliyor her hesap. Onu da unutmayın diyorum. Hype puanını verdikten sonra izleyin ve görün. Tablo 1 bizim yerimiz. Şimdi ilk ekiple videoya başlıyoruz. Birinci ekiple hazır ve nazırız. Onlar da hazırsa ilk soruları geliyor. En ucuz sprey kaç taştır? A. 19, B. 29. Videoyu ilk defa izleyenler için söylüyorum. A şıkkı kırmızı alanı temsil ediyor. B şıkkı yeşil alanı temsil ediyor. Herkes düşünmeden A şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de doğru cevaptı. İlk ekip ilk soruyu geçmeyi başardı. O zaman hazırsanız ikinci sorunuz da geliyor. Dynamike'ın eldiveni var mıdır? A. Yoktur. B. Vardır. Ufak bir kararsızlık. İki kişi A şıkkını seçerken diğer arkadaşlar B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkı, yani iki arkadaşımız bu soruda elenmiş oluyor. Diğer arkadaşlarla devam ediyoruz. Hazırsınız. Üçüncü sorumuz da geliyor. Draco'nun dinozorunun kaç canı vardır? A. 10.500, B. 11.000. Draco'nun dinozor canı. Cevaplar geldi. Tam olarak ikiye bölünüldü. 3 kişi A şıkkını seçerken 4 kişi de B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. Yani 3 arkadaşımız da bu soruda elenmiş oluyor. Ve şu an 4 kişiyle devam ediyoruz. O zaman hız kaybetmeden bir diğer sorumuz da geliyor. Lan çok özlemişim ben bu yarışmayı sunmayı. Belle'in ikinci aksesuarının ismi nedir? A. Zula, B. Ters kutup. Tam anlamıyla ikiye bölündüler. İki kişi A'yı seçerken diğer iki kişi B'yi seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. Yani A'yı seçen arkadaşlar bu soruda da elendi. Bayağı bir A'yı seçenler patladı. İki kişiyle neredeyse erken final diyeceğimiz bir etaba geçiyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Haritanın ismini maksimum kaç harf yapabiliriz? A. 10 harf, B. 15.
Yani bu ekipte tam anlamıyla ikiye bölünmek dediğimiz deyim gerçek oluyor. Bir kişi A'yı seçerken diğer kişi B'yi seçti. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. Yani A'yı seçen arkadaş bu soruda eleniyor. Bu sorunun kalitesi de bence like'ı hak etti. Videoda en az bir 3000 like bekliyorum. Bilgi yarışmaları hardcore bir şekilde like almaya devam ediyor. İkinci ekiple devam ediyoruz. Kral Mete finalist adayı oldu. Ve karşınızda ikinci ekip. Hazırlarsa ilk soruları geliyor. Piper'ın 11 seviyede kaç canı vardır? A. 4600, B. 4500. Bir wife işareti video sırasında. Arkadaşlar wife işareti var ama yine de tabii ki cevaplar verildi. 7 kişi A şıkkını seçerken 2 kişi B şıkkını seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de A şıkkıydı. Yani bu sorudaki arkadaşımız maalesef ki eleniyor. Diğer 7 arkadaşla devam ediyoruz. Varmış oğlum hayın. Ben sana bundan sonra hiçbir zaman yarışmalara katılamayacaksın demedim mi?
Abi o karakter bil bakalım değil miydi?
Senin şimdi aklını alayım mı ben burada? Ha?
Abi.
Amla geç geç geç. Arkadaşlar hazırsınız. Bir diğer sorumuz da geliyor. 500 kupanın ödülü nedir? A. Altın, B. Kredi. Cevaplar geliyor. Yine bir ayrışma söz konusu. Soruların kalitesi ve zorluğu ciddi miktarda artmış. Sizler like atıyorsunuz, bizler soruları geliştiriyoruz. Cevaba gelecek olursak, iki kişi A'yı seçerken diğer geri kalan B'yi seçti. Cevabımız ise tabii ki de B şıkkıydı. İki arkadaşımız da bu soruda elenmiş oluyor. Hazırsınız. Bir diğer sorunuz da geliyor. Bu karakteri hangi türdendir? A. Yüksek hasar, B. Alan kontrolü. Bir kişi yüksek hasar A şıkkını seçerken diğer herkes B şıkkı alan kontrolünü seçiyor. Cevabımız ise tabii ki de alan kontrolüydü. Bu soruda bir arkadaşımız eleniyor ve devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer soru da geliyor. Mr. P'nin 11 seviyede taretinin canı kaçtır? A. 5400, B. 5000. Bütün herkes A şıkkı yani 5400'ü seçiyor. Cevabımız ise B şıkkıydı. Yani bütün herkes maalesef ki burada elenmiş oluyor. İnanılmaz bir şey. Bu ekipten kimse sağ çıkamadı. O zaman 3. ekip toplansın ve gelsin.
Üçüncü ekiple karşınızdayım. Başlamadan önce arkadaşlar buraya kadar izleyenlerden tek bir ricam var. Eğer videoyu beğendiyseniz, kanalımızı takip etmek istiyorsanız aşağıdan bir abone ol butonuna tıklayın lütfen. Benim için çok önemli bir şey bu. Ve videonun başında söylemiş olduğum video hype verme işinde oldukça ciddiyim. Tekrardan hatırlatmak istedim. Tabloda birinci sırayı alırsak bir sonraki videoda Brawl Pass Plus vereceğim. Sözüm sözdür diyorum ve hazırlarsa ilk soruyla başlıyorum 3. ekibin. Poco'nun ultisinin ismi nedir? A. Bir daha. B. Yardım gücü. Poco nerf, Poco nerf. Titan TV Man kararsız kalıyor. Maalesef ki kararsızlık en kötü karardır diyorum. Onu elemek için bir adım öne alıyorum. Titan tam bizim arkadaşlar infaz etti onu. Bayağı bir bölünme yaşandı. Poco nerf dedik. O kadar da popüler bir karakter. Cevabımız ise A şıkkıydı. Yani B şıkkını seçen arkadaşlar maalesef ki burada eleniyor. Ve diğer geri kalan arkadaşlarla devam ediyoruz. Ciddi bir eleme oldu 3. ekipte. Arkadaşlar elemeleri gerçekleştirdik ve hazırlarsa bir diğer soruları da geliyor. Bu arada bu soruların cevaplarını yorumlara sizler de yazın arkadaşlar. Kaç soru doğru bildiniz, kaçında yanlış yaptınız? Bunu da belirtin, merak ediyorum. Chester'ın kaç tane ultisi vardır? A 4, B 5. Abi yine bir kararsızlıklar, son anda geçmeler. 3 kişi A'yı seçerken 2 kişi B'yi seçiyor. Cevabımız ise B şıkkı, yani 5'ti. Bu soruda 3 arkadaşımız elenmiş oluyor. Hazırsanız bir diğer sorunuz da geliyor. Şu an neredeyse bir erken final edasıyla. Barley'nin şişenin üstünde kaç tane X vardır? A 2, B 3. Tam anlamıyla ikiye bölündüler. Bir kişi A'yı seçerken diğer kişi B'yi seçiyor. Cevabımız ise B şıkkı, yani 3'tü. Bu soruda da arkadaşımız eleniyor. Hileci 777'de diğer bir finalistimiz oldu. Büyük ödül için yarışma final başlasın diyorum. Arkadaşlar ufak bir gecikmeyle açıyorum kaydı, kusura bakmayın ama 1-0 olaraktan şu anda hileci önde. Siz şu an skoru görmüyorsunuz, o yüzden hemen şu şekilde bir düzeltme yapayım ekranımda.
Birazcık zorlayıcı bir video oluyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bilgi yarışmaları az gelmesinin sebebi özel ve zor olması. Hem çekimi hem bu kadar adam bir araya getirmek kolay değil. O yüzden destek like'larınızı bekliyoruz. Şu anda hileci 2-0 bir şekilde öne geçmeyi başarıyor. Tek bir vs atacaklar. Kazanan ödülünde sahibi olur. Şu an için 3-0 yapmayı başarıyor kendisi. Durmak istemiyor. Neredeyse 3. kilini alacak gibi şu anda baskıyı kurmaya çalışıyor derken Kral Mete skoru 2-1'e getiriyor. Güzel bir baskı geldi ve hileci 777 3-1 bir şekilde öne geçmeyi başarıyor. Şu anda bir hiper şarj baskısı geliyor rakibinin üzerine doğru. Ve 4-1 bir şekilde inanılmaz bir farkla şu an için Colt da öne geçiyor. Yani zaten bir devamı olmayacak dediğim gibi bu videonun editlenip, bu video arkadaşlar dün çekildi bu arada. Gece boyunca ben bunun editini yapacağım ve sabah saat 10'da yetiştireceğim, söz veriyorum.
Agalar, dürüst olmak gerekirse bu işin bu kadar uzayacağını düşünmemiştim. Bir söz verdim ve bu sözü yerine getirmek için 3.47 şu an tablet bile ters duruyor. Bununla bile uğraşamayacağım. Edit sonunda bitti. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bay bay.